Bir başka sorumuz yine noktalar verilmiş. Doğrusallıklar da belli. Kaç üçgen oluşur? Gene uzatmadan kaç noktamız vardı bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on noktadan üç nokta seçme işi yapıyorum. Eksi. Şurada şunun üzerinde üç tane nokta var. Burada da üç tane nokta var. Buradaki üçün üçlüleri atıyorum. Bir tane öyle vardı. Bir tane de öyle vardı. Bunlar üçgen oluşturmaz. Sonra şurada da doğrusallık var. Şuradaki dört nokta var. bir, iki, üç, dört. Bu dört noktanın üçlü seçilimi de üçgen oluşturmaz. Sonra şurada bir, iki, üç, dört, beş nokta var. Şu doğru üzerindeki beşin üzerinden üçlü seçilimler oluşturmaz. İşte cevabımız bu olacak. Yani şurası yüz yirmiden bir çıkacak, bir daha bir çıkacak, dört çıkacak, on çıkacak. İşin doğrusu bu olacak. Yani şurası on dört, on altı çıkaracağız yüz yirmiden. yüz yirmiden on altı çıkaracağız. yüz dört tane üçgen olacak. üç nokta seçme işi yapıyorum üçgen oluşturmak için. Aynı doğru üzerinde doğrusal olan üçlü seçilimleri atıyorum. Bir daha izah edip geçiyorum. Önemli bir soruydu bu da. Yine yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört Ö S S'de bunun biraz daha küçüğü bir soru vardı bu tipte. Üçlü doğrusallar. Bir şurada üçün üçlüsü var. Bir şurada üçün üçlüsü var. Şurada dördün üçlüsü var. A'yı bir daha bir daha saydığıma dikkat ediyorum. Bir de burada beşin üçlüsü var. Bunlar fazlalık oluyor. Onları atıyorum işte. üçün üçlüsü, üçün üçlüsü, dördün üçlüsü, beşin üçlüsü. Bütün durumdan atıyorum. yüz dört tane oluyor. Cevabımız da E seçeneği olmuş olur. N tane doğrunun kesişmesiyle meydana gelebilecek noktaların sayısı ile ilgili sorulara geçelim. Uzatmayalım. Bu da belirgin bir şey. Yine kombinasyonun uygulaması bunlar. Şekildeki herhangi ikisi birbirine paralel olmayan, şu şekilde duran doğru yok. Gerçekten kesişmişler. Rengarenk. Herhangi üçü aynı noktadan geçmeyen. Şöyle üçlü de aynı noktadan geçmiyor. Tamam. Şöyle ben tam çizemedim ama şöyle üçü de şimdi olduğu gibi böyle bir şey de yok. Gerçekten gözüküyor. Efendime söyleyeyim. Kaç farklı noktada kesişir? Şimdi biz bir nokta bulabilmek için iki doğru bir noktada kesişir. Şu noktayı bulabilmek için, şu A noktasını bulabilmek için iki tane doğru seçme işi yapmam lazım. Şu A noktasını bulabilmem için iki doğru seçme işi yapmam lazım. Kaç doğru var benim elimde? yedi. E yedi doğrudan iki nokta seçme işi yapacağım. yedinin ikili kombinasyonu. yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir cevap yirmi bir. Cevabımız bu olacak. Yine başka bir soruyla, test sorusuyla konuyu işlemeye devam ediyoruz. Bir düzlem üzerinde bulunan on bir doğrudan altısı bir A noktasından geçiyor. Demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi buradan geçiyor. Birinci doğru, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Şu A noktası. Öyle dedi soruda. Altısı bir A noktasından geçiyor. Kesişiyorlar.
Herhangi ikisi birbirine paralel olmayan bu doğruların A noktası ile birlikte en çok kaç tane kesişme noktası var? Bu doğruların beşi de şuralarda böyle paralel değiller. Şu şekilde dolanıyorlar. Ben şimdi kesişme noktası bulacağım. <clears throat> on bir doğrudan şöyle ikişerli seçimler yapacağım. İkişerli seçimler yapacağım. Şöyle gösterdiğim noktaların sayısını bulacağım. on bir noktanın oluşturabileceği ikişerli bütün grupların sayısı budur. Eksi. Fakat ikişerli ikişerli seçme işinde burada altı tane olan hangi ikisini seçersem seçeyim aynı yerden geçiyor. Şununla şunu seçsem gene aynı yerden geçiyor. Şununla şunu seçsem gene aynı yerden geçiyor. Yani şu altı doğru ikişerli seçildiklerinde hep aynı noktayı gösteriyorlar. Fazladan sayıyorlar yani o noktayı. altının ikilisini çıkaracağım. Artı bu nokta özel olarak geldi. A noktasının da adedi bir tane. Şöyle gösterelim biz onu. Özel olarak bir de A noktası geliyor. O da bir. İşte cevabımız bu. on birin ikilisi on bir çarpı on bölü iki. altının ikilisi on beş hesaplanırsa. Yani şurası da beş, elli beşten on beş çıkar. kırk bir de ekle kırk bir cevabımız D seçeneği. Yine bir soru daha böyle gelmiş oldu karşımıza. Neyi atacağımızı, neyi ekleyeceğimizi dikkat edeceğiz. Çok soru çözüldükçe bu kafada yer eder diye umuyoruz. Geldik bir başka test sorusuna. Bir düzlem üzerinde bulunan on bir doğrudan üçü birbirine paralel. üç tanesi paralel. Birinci, ikinci, üçüncü. Böyle paralel olsunlar. Geride kalanların dördü bir K noktasından, dördü. Şöyle bir K noktasından dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Bana ne diyorsa şekilsel olarak çizmeye çalışıyorum anlaşılırlığı arttırmak için. E bu on bir taneden yedisi buradaysa diğer dördü şöyle dolanıyorlar. Keyfi bilmiyoruz nerede onlar. Sekizincisi, dokuzuncusu, onuncusu, on birincisi. Tamam. on bir tane doğrumuz var. Bu doğruların K ile birlikte en çok kaç kesişme noktası vardır? Şimdi ben on bir tane doğrudan iki doğru seçtiğim zaman şöyle bir kesişim noktası oluştururum. Tamam, en genel hal bu. Fakat az önceki örnekte olduğu gibi şu dört taneden hangi ikisini seçersem seçeyim, ha bunu seçmişim, ha bunu seçmişim veya bunu seçmişim, hep aynı noktayı gösterecekler. Onlar fazla sayacaklar K noktasını. K'yı bir de ekleyelim. Yani bütün dört tane noktanın, bu dört noktanın ikişerli seçildiklerinde gösterdikleri K noktasını atıyorum. Fakat özel olarak dördü birden K noktasında kesişiyor. Onu ekliyorum. Şu üçlü paraleller hiç kesişmezler. Yani bu bununla kesişmez, bu da bununla kesişmezler. Onlar da fazla sayılmış olduğundan onu da atıyorum. Daha doğrusu fazla sayılmış demeyeyim de bu bütün seçilimlerin içerisinde bunlar kesişmiyorlar. Bunların kesişmediğini hesaplıyorum. Doğru cevap bu olacak. Yani on bir çarpı on bölü iki elli beştir. Bu altı, bu bir, bu da üç. Yani şu elli beşten efendim şurası <clears throat> dokuzdu. Artı bir var sekiz. kırk yediye düşmüş olacak bu sayı. Biraz daha nitelikli karışık bir soru. Çünkü hem paralellik var, hem kesişme var, hem de böyle keyfi gezinenler var. Bu şekilde olmalı.
N tane doğrunun kesişmesiyle meydana gelebilecek üçgenler, dörtgenler. Şimdi doğruları kullanacağız. Üçgen, dörtgen vesaire oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Yine örneklerle izah edelim. Bir düzlemde herhangi ikisi birbirine paralel olmayan ve herhangi üçü bir noktadan geçmeyen on iki doğru. Öyle on iki doğrumuz var ki bunlar şöyle paralellik yok. Üçlü bir yerden geçiş yok. Yani ikişerli üçerli seçebiliyorum. Üçgen meydana getirebilmek için gördüğümüz gibi üç doğru seçmem lazım. D bir doğrusu, D iki doğrusu, D üç doğrusu. Şöyle bir üçgen oluşturmuş oluyorum. Şu üçgeni oluşturmuş oluyorum. Ben o zaman on iki tane doğrudan üç tane doğru seçerek bu üçgene ulaşmış oluyorum. Kaç farklı şekilde üçgen karşıma geliyormuş onu hesaplıyorum. Cevabımız şu altıyı böldüm. iki kaldı. yirmi iki ile onu çarptım. iki yüz yirmi. iki yüz yirmi tane böyle üçgen oluşturabilir bu on iki tane doğru. Bir başka soru. Yukarıdaki şekilde bir düzlemde birbirine paralel altı doğru ve bu doğruları kesen birbirine paralel yedi doğru verilmiştir. Şekilde kaç tane paralel kenarın olduğunu bulalım. Paralel kenar dikey gibi ve yatay gibi ikişer doğru seçilerek şöyle şu taraladığım şekli verecek şekilde bir paralel kenar oluşturur. Yani iki tane şuradan, iki tane de buradan seçeceğim aynı anda. Dolayısıyla şurada yedi vardı. yediden iki tane seçtim. Çarpı aynı anda altıdan iki tane seçtim. yedinin ikilisini hesaplarsak yirmi bir, altının ikilisini hesaplarsak on beş, yirmi bir ile on beşi çarpsak ne yapacak? yirmi bir ile on beşi çarpsak üç yüz on beş olacak. üç yüz on beş tane e, paralel kenar olacak. Mesela o üç yüz on beş paralel kenardan bir tanesi şu. Belki bir başkası şu. Bir başkası şu. Böyle elle çizmek mümkün değil zaten. üç yüz on beş farklı paralel kenarın hesabını yapmak mümkün kombinasyon vasıtasıyla. Şekilde kaç tane üçgen olduğunu bulun diyor. Şimdi biz burada üçgen oluşturmuyoruz. Öncekilerde üçgen oluşturma vardı. Şimdi mevcutları sayacağız. Tepesi bu olan üçgenler şuradan ya böyle seçilmiştir. Yani şu bir üçgen veya şurada bir üçgen. Ha, demek ki tepe sabitken şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktadan iki nokta seçme işi yapmışız aslında kombinasyon hesabıyla. Bu da yirmi bir farklı şekilde olur. İşte o yirmi bir üçgenden bir tanesi buydu. Efendime söyleyeyim. Bir tanesi de şu belki. Bir başkası şu vesaire vesaire. Yine elle çizmek çok zor olur sınavda. Ama kaç tane olduğunu kombinasyon hesabıyla söylemek mümkün. Şimdi geldik biraz daha garip bir soruya. Şekilde kaç tane kare vardır? Kare çizebilmemiz için bu sefer sadece dikey ve yatay iki tane doğru seçmek yetmeyecek. İki tane, iki tane de böyle seçsek, seçsek şunlar da dik olduğundan Şu kare olmaz. Çünkü burası A birim. Burası da A birim olacak şekilde seçmem gerekiyor. A birim, A birim. Yani iki birim yukarıdan seçiyorsam iki birim yandan. üç birim yukarıdan seçiyorsam üç birim yandan seçeceğim. İlk önce burada bakıyorum ki şurası dört birim, şurası da beş birim. dört çarpı beşlik bir dikdörtgen var. Bu dört çarpı beşin içinde bir çarpı birlik, iki çarpı ikilik, üç çarpı üçlük ve dört çarpı dörtlük kareler vardır. beş çarpı beş yok. En küçük boyu dört olduğu için dört çarpı dörde kadar var. Şimdi bir çarpı birleri hesaplayayım ben. Şuradan bir birim seçeceğim. Ya bunu seçerim, ya da bunu seçerim, ya bunu, ya bunu. Kaç tane bir birimlik seçme hakkım var? dört farklı seçeneğim var. dört çarpı. Şimdi ona kardeş seçeceğiz. Yani şöyle seçeceğiz. Yani şunu seçmişsem, şunu da seçtiğimde işte bir tane kare oluştu. Ben şimdi ya bu bir birimlik parçayı seçerim, ya bunu seçerim, ya bunu, ya bunu, ya bunu. Yani beş tane seçeneğim var. dört kere beş, yirmi tane bir birim karelik. Yani bir çarpı birlik e, karemiz var. Şimdi iki çarpı ikilikleri seçiyorum. iki birim soldan, iki birim sağdan. iki birim ya şunu seçerim, ya şunu seçerim, ya bunu seçerim. Kaç tane iki birimlik parça seçebildim? üç tane. Çarpı. Şuradan iki birim seçiyorum. Ya bu, ya şu iki etti. üç etti. dört. Burada da dört durum var. üç kere dört, on iki. Aslında belli bir sistemde kendi kendine geliyor dikkat edilirse. Geldim üç çarpı üçlüklere. üç çarpı üçlüklere geldim. üç birim seçeceğim buradan. Ya şu üç birimlik uzunluğu ya da şu üç birimlik uzunluğu alırım. Başka üç birimlik uzunluk yok. iki tane var yani burada. iki tane var. iki çarpı. Şuradan üç. Bir tane daha üç var. Bir tane daha üç. üç tane var yani üç. Şunu demek istiyordum zaten ben. dört bir azalmış üç. Bir azalmış iki. beş bir azalmış dört. Yani gerçekten bu da bir çarpı iki olacak. Bakacağız biz şimdi ona. altı, iki. Topla gel diyor burayı. Şurayı bir toplayalım. Şurada bir hareket oldu. on iki. Şurayı toplarsak yirmi vardı burada. otuz iki. otuz sekiz, kırk. kırk tane böyle kare oluşabiliyor. Gerçekten dört çarpı dörtlüğü göstereyim. Şuradan dört birimlik seçebileceğim uzaklık şu. Bir tane dört çarpı dört var. Buradan seçebileceğim dörtlük ya şu ya da bu. Yani bir orada, iki orada. bir kere iki, iki oldu işte. Bu da zorca bir soruydu. Kare sayısı. Bunun formülü de var toplam sembolünden. Onu daha sonraya bırakalım. Geldik tekrarlı kombinasyona. Bu konunun son parçası oluyor. Tekrarlı kombinasyon şu demek. Eğer bir kümenin elemanları birbirinden farklıysa, her bir elemanın e, özdeşliği yoksa birbirleriyle, o zaman biz direkt olarak kombinasyon hesabı yapıyorduk. Ama özdeş nesneler varsa, yani beş tane bir lira özdeş olsun, üç çocuğa dağıtalım gibi özdeş nesneler varsa, tekrarlı kombinasyon dediğimiz şu formülü kullanacağız. Bu formülde ne? R tane özdeş nesne n kutuya. Mesela bunun üzerinden örnekleme yapayım ben şimdi. dört tane özdeş oyuncak var elimde. üç çocuğa dağıtacağım. dört oyuncak var, üç çocuğa dağıtacağım. Toplam yedi nesne var elimde sanki.
yedi nesne var. Bir eksiğini alacağım. altı. E, buradan neyi kullanabilirim? R'yi kullanabilirim. altının dörtlüsü veya diğerinin bir eksiğini kullanırım. on beş durumda olur bu. Yani tekrarlı kombinasyonda özdeş nesnelerin dağıtımı var. Bir düzeltme katsayısı gibi bir şey geliyor gerçi işin içine. Bunu bir şekilde ezberlemek lazım. Biz şimdi formülleri e, ezberin yanında iki farklı yoldan da çözülebileceğini gösterelim. Şimdi bu soruyu daha önce biz çözmüştük. üç tane bir lira var. Şöyle göstereyim. beş farklı kumbaraya atacağız. Kumbara bir, kumbara iki, kumbara üç, kumbara dört, kumbara beş. Şimdi kaç nesne var elimde? üç orada. beş de burada, sekiz. sekiz eksi bir. Benim bir kombinasyon alacağım. Özdeş çünkü bu. Özdeş çünkü bu paralar. sekiz eksi bir. Şurada kaç tane nesne vardı? sekiz eksi birin neyin olacak? Şu beş taneden bir taneyi azaltacağım. Dörtlüsü. Yani yedinin dörtlüsü. Yani yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört bölü dört, üç, iki, bir. Yani otuz beş bu. Uzatmaya gerek yok. Cevabımız bu. Şimdi biz böyle formülü hatırlayabilirsek ne ala soruyu çözeriz. Bunu bu şekilde kenara koyuyorum. İkinci yoldan çözüyorum bir de. Önemine binaen, bu konunun önemine binaen ikinci yolu da göstermek istiyorum. Değişik bir yaklaşımlı olacak şimdi. Ee, üç tane madeni paranın şöyle şunu göstermiştik biz permütasyon kullanarak. Bu üç paranın üçünü de buraya atarım. Buralara hiç para atmam. Bu üç paranın ikisini buraya, birini buraya, buralara para atmam. Bir tane, bir tane, bir tane ve buraya atmam. Yani ben şimdi, ben şimdi şuradaki durumu üç, sıfır, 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 sıfırı şurada gene bir hareket oldu. Şuraya da bir hareket yapalım. Şuradaki üç, sıfır, sıfır, sıfırı diziyorum. Tekrarlı permütasyon gibi olsaydı üç ya buradadır, ya buradadır, ya buradadır, ya buradadır, ya buradadır. beş durum. Yani beş nesneyi diziyorum. dördü sıfır, biri üç. bir yazmıyorduk ama beş durum. Şimdi bunu hesaplasaydım ben şurayı, şurayı hesaplasaydım. Şurada da beş nesne var. Şurayı da hesaplasaydım. Şurada da beş nesne var. Şu beş nesnenin, şu beş nesnenin dizilişi beş faktöriyel. Ama üç özdeş sıfır sıfır sıfır, üç özdeş var. Yani bunu da hesaplasaydık yüz yirmiyi altıya böl yirmi durum. Son olarak şurayı dizeceğim ben şimdi. Şurayı dizeceğim. Şurayı. Şurada da beş nesne diziyorum. bir, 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 sıfır, sıfır. üçü özdeş, ikisi özdeş. Yani beş nesneyi diziyorum. İkisi özdeş, üçü özdeş. Ne olacak? Ee, şurası da yüz yirmi bölü on iki. on olacak yani. on durum burada. otuz etti, otuz beş etti. Cevabımız bu. Bu da ikinci yoldu. Bir yol daha deneyelim yeri gelmişken. Bunu daha önce çözmüştük. Şimdi bu sildiğim ikinci yol permütasyon, tekrarlı permütasyon kullanarak çözümdü. Bazı sorularda bu aklımıza gelebilir. Bazı sorularda birinci yoldaki formül aklımıza gelebilir. Şimdi bir de şu yolu kullanırız. üç tane parayı aldım.
üç tane bir lirayı aldım. beş farklı kumbaraya dağıtacağım. Nasıl dağıtacağım? Şimdi ben şöyle bir çizgi buraya, bir çizgi buraya, bir çizgi buraya, bir çizgi buraya atayım. Birinci kumbaraya bir, ikinci kumbaraya bir, üçüncü kumbaraya bir, dördüncü kumbara boş, beşinci kumbara boş demek oluyor bu. Mesela bir başka dağıtım şekli yazıyorum. bir, bir, bir. Şöyle bir çizgi atıyorum. Şöyle bir çizgi atıyorum. Şöyle iki çizgi daha atıyorum. Bu şu demek. Birinci kumbaraya düşen pay bir, ikinciye düşen iki, üçüncüye, dördüncüye ve beşinciye boş geçti. Bu ne demek oluyor? Dört tane çizgi koydum buraya dikkat edilirse. Buraya da dört tane çizgi koydum. Bu dört çizgiyle üç tane paranın, üç tane parayla dört çizginin, yine tekrarlı permütasyonda olduğu gibi üç tane parayla dört çizginin dizilişi gibi bir şey oldu. Ha, yani yedi nesne var diziyorum. dördü özdeş, üçü özdeş. Bu da hesaplanırsa otuz beş. Bu da üçüncü bir yol. Çizgiyle ayırmak demek oluyor. Bir örnekle bu işi noktalandıralım şimdilik. yirmi adet bir liralık banknottan oluşan toplam yirmi liranın üç çocuğa paylaşımından bahsediyorum. yirmi tane bir lirayı ben yazsam tek tek. yirmi tane bir lirayı uzun uzun yazamayacağım tabii. Şöyle temsili gösteriyorum. Şimdi üç çocuğa paylaştıracağım. Ben şöyle iki çizgi atsam, birinci çocuğa iki lira, ikinci çocuğa iki lira, üçüncü çocuğa on altı lira vermiş olurum. Ne oldu? yirmi tane parayla iki çizgiyi dizdim. Mesela ben o çizgileri şöyle atabilirdim. yirmi tane bir lira şöyle gitse, bir çizgi şöyle atsam, bir çizgi şöyle alsam, birinci çocuğa üç lira, ikinci çocuğa bir lira, öbürüne gene on altı lira verdim. Başka değişik durumlar var. Ben bu çizgileri şöyle de atabilirdim. Bir çizgi buraya, bir çizgi buraya. Yani birinci çocuğa beş lira, öbürüne iki lira, öbürüne de on üç lira. Yani yirmi tane P harfiyle, yirmi tane P harfiyle iki tane çizginin dizilmesi işi. yirmi P harfi iki çizgi, yirmi iki nesneyi diziyorum. yirmi iki faktöriyel bölü yirmisi aynı, ikisi aynı. Yani yirmi iki çarpı yirmi bir bölü iki olacak bunun cevabı. on bir çarpı yirmi bir ne olacak? yirmi bir, yirmi bir. Yani iki yüz otuz bir olacak bunun cevabı. Formülde uygulanabilir. Bu olacak. Bir başka sorumuz yine noktalar verilmiş. Doğrusallıklar da belli. Kaç üçgen oluşur? Gene uzatmadan kaç noktamız vardı bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on noktadan üç nokta seçme işi yapıyorum. Eksi. Şurada şunun üzerinde üç tane nokta var. Burada da üç tane nokta var. Buradaki üçün üçlüleri atıyorum. Bir tane öyle vardı. Bir tane de öyle vardı. Bunlar üçgen oluşturmaz. Sonra şurada da doğrusallık var. Şuradaki dört nokta var. bir, iki, üç, dört. Bu dört noktanın üçlü seçilimi de üçgen oluşturmaz. Sonra şurada bir, iki, üç, dört, beş nokta var. Şu doğru üzerindeki beşin üzerinden üçlü seçilimler oluşturmaz. İşte cevabımız bu olacak. Yani şurası yüz yirmiden bir çıkacak, bir daha bir çıkacak, dört çıkacak, on çıkacak. İşin doğrusu bu olacak. Yani şurası on dört, on altı çıkaracağız yüz yirmiden.
yüz yirmiden on altı çıkaracağız. yüz dört tane üçgen olacak. üç nokta seçme işi yapıyorum üçgen oluşturmak için. Aynı doğru üzerinde doğrusal olan üçlü seçilimleri atıyorum. Bir daha izah edip geçiyorum. Önemli bir soruydu bu da. Yine yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört Ö S S'de bunun biraz daha küçüğü bir soru vardı bu tipte. Üçlü doğrusallar. Bir şurada üçün üçlüsü var. Bir şurada üçün üçlüsü var. Şurada dördün üçlüsü var. A'yı bir daha bir daha saydığıma dikkat ediyorum. Bir de burada beşin üçlüsü var. Bunlar fazlalık oluyor. Onları atıyorum işte. üçün üçlüsü, üçün üçlüsü, dördün üçlüsü, beşin üçlüsü. Bütün durumdan atıyorum. yüz dört tane oluyor. Cevabımız da E seçeneği olmuş olur. N tane doğrunun kesişmesiyle meydana gelebilecek noktaların sayısı ile ilgili sorulara geçelim. Uzatmayalım. Bu da belirgin bir şey. Yine kombinasyonun uygulaması bunlar. Şekildeki herhangi ikisi birbirine paralel olmayan, şu şekilde duran doğru yok. Gerçekten kesişmişler. Rengarenk. Herhangi üçü aynı noktadan geçmeyen. Şöyle üçlü de aynı noktadan geçmiyor. Tamam. Şöyle. Ben tam çizemedim ama şöyle üçü de şimdi olduğu gibi. Böyle bir şey de yok. Gerçekten gözüküyor. Efendime söyleyeyim. Kaç farklı noktada kesişir? Şimdi biz bir nokta bulabilmek için iki doğru bir noktada kesişir. Şu noktayı bulabilmek için, şu A noktasını bulabilmek için iki tane doğru seçme işi yapmam lazım. Şu A noktasını bulabilmem için iki doğru seçme işi yapmam lazım. Kaç doğru var benim elimde? yedi. E yedi doğrudan iki nokta seçme işi yapacağım. yedinin ikili kombinasyonu. yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir cevap yirmi bir. Cevabımız bu olacak. Yine başka bir soruyla, test sorusuyla konuyu işlemeye devam ediyoruz. Bir düzlem üzerinde bulunan on bir doğrudan altısı bir A noktasından geçiyor. Demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi buradan geçiyor. Birinci doğru, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Şu A noktası. Öyle dedi soruda. Altısı bir A noktasından geçiyor. Kesişiyorlar. Herhangi ikisi birbirine paralel olmayan bu doğruların A noktası ile birlikte en çok kaç tane kesişme noktası var? Bu doğruların beşi de şuralarda böyle. Paralel değiller. Şu şekilde dolanıyorlar. Ben şimdi kesişme noktası bulacağım. <clears throat> on bir doğrudan şöyle ikişerli seçimler yapacağım. İkişerli seçimler yapacağım. Şöyle gösterdiğim noktaların sayısını bulacağım. on bir noktanın oluşturabileceği ikişerli bütün grupların sayısı budur. Eksi. Fakat ikişerli ikişerli seçme işinde burada altı tane olan hangi ikisini seçersem seçeyim aynı yerden geçiyor. Şununla şunu seçsem gene aynı yerden geçiyor. Şununla şunu seçsem gene aynı yerden geçiyor. Yani şu altı doğru ikişerli seçildiklerinde hep aynı noktayı gösteriyorlar. Fazladan sayıyorlar yani o noktayı. altının ikilisini çıkaracağım. Artı bu nokta özel olarak geldi. A noktasının da adedi bir tane. Şöyle gösterelim biz onu.
Özel olarak bir de A noktası geliyor. O da bir. İşte cevabımız bu. on birin ikilisi on bir çarpı on bölü iki. altının ikilisi on beş hesaplanırsa, yani şurası da beş, elli beşten on beş çıkar. kırk bir de ekle, kırk bir cevabımız D seçeneği. Yine bir soru daha böyle gelmiş oldu karşımıza. Neyi atacağımızı, neyi ekleyeceğimizi dikkat edeceğiz. Çok soru çözüldükçe bu kafada yer eder diye umuyoruz. Geldik bir başka test sorusuna. Bir düzlem üzerinde bulunan on bir doğrudan üçü birbirine paralel. üç tanesi paralel. Birinci, ikinci, üçüncü böyle paralel olsunlar. Geride kalanların dördü bir K noktasından, dördü. Şöyle bir K noktasından dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Bana ne diyorsa şekilsel olarak çizmeye çalışıyorum anlaşılırlığı arttırmak için. E bu on bir taneden yedisi buradaysa diğer dördü şöyle dolanıyorlar. Keyfi bilmiyoruz nerede onlar. Sekizincisi, dokuzuncusu, onuncusu, on birincisi. Tamam. on bir tane doğrumuz var. Bu doğruların K ile birlikte en çok kaç kesişme noktası vardır? Şimdi ben on bir tane doğrudan iki doğru seçtiğim zaman şöyle bir kesişim noktası oluştururum. Tamam, en genel hal bu. Fakat az önceki örnekte olduğu gibi şu dört taneden hangi ikisini seçersem seçeyim, ha bunu seçmişim, ha bunu seçmişim veya bunu seçmişim, hep aynı noktayı gösterecekler. Onlar fazla sayacaklar K noktasını. K'yı bir de ekleyelim. Yani bütün dört tane noktanın, bu dört noktanın ikişerli seçildiklerinde gösterdikleri K noktasını atıyorum. Fakat özel olarak dördü birden K noktasında kesişiyor. Onu ekliyorum. Şu üçlü paraleller hiç kesişmezler. Yani bu bununla kesişmez, bu da bununla kesişmezler. Onlar da fazla sayılmış olduğundan onu da atıyorum. Daha doğrusu fazla sayılmış demeyeyim de bu bütün seçilimlerin içerisinde bunlar kesişmiyorlar. Bunların kesişmediğini hesaplıyorum. Doğru cevap bu olacak. Yani on bir çarpı on bölü iki elli beştir. Bu altı, bu bir, bu da üç. Yani şu elli beşten efendim şurası <clears throat> dokuzdu. Artı bir var sekiz. kırk yediye düşmüş olacak bu sayı. Biraz daha nitelikli karışık bir soru. Çünkü hem paralellik var, hem kesişme var, hem de böyle keyfi gezinenler var. Bu şekilde olmalı. N tane doğrunun kesişmesiyle meydana gelebilecek üçgenler, dörtgenler. Şimdi doğruları kullanacağız. Üçgen, dörtgen vesaire oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Yine örneklerle izah edelim. Bir düzlemde herhangi ikisi birbirine paralel olmayan ve herhangi üçü bir noktadan geçmeyen on iki doğru. Öyle on iki doğrumuz var ki bunlar şöyle paralellik yok. Üçlü bir yerden geçiş yok. Yani ikişerli üçerli seçebiliyorum. Üçgen meydana getirebilmek için gördüğümüz gibi üç doğru seçmem lazım. D bir doğrusu, D iki doğrusu, D üç doğrusu. Şöyle bir üçgen oluşturmuş oluyorum. Şu üçgeni oluşturmuş oluyorum. Ben o zaman on iki tane doğrudan üç tane doğru seçerek bu üçgene ulaşmış oluyorum. Kaç farklı şekilde üçgen karşıma geliyormuş onu hesaplıyorum. Cevabımız şu altıyı böldüm. iki kaldı. yirmi iki ile onu çarptım. iki yüz yirmi. iki yüz yirmi tane böyle üçgen oluşturabilir bu on iki tane doğru.
Bir başka soru. Yukarıdaki şekilde bir düzlemde birbirine paralel altı doğru ve bu doğruları kesen birbirine paralel yedi doğru verilmiştir. Şekilde kaç tane paralel kenarın olduğunu bulalım. Paralel kenar dikey gibi ve yatay gibi ikişer doğru seçilerek şöyle şu taraladığım şekli verecek şekilde bir paralel kenar oluşturur. Yani iki tane şuradan, iki tane de buradan seçeceğim aynı anda. Dolayısıyla şurada yedi vardı. yediden iki tane seçtim. Çarpı aynı anda altıdan iki tane seçtim. yedinin ikilisini hesaplarsak yirmi bir, altının ikilisini hesaplarsak on beş. yirmi bir ile on beşi çarpsak ne yapacak? yirmi ile on beşi çarpsak üç yüz on beş olacak. üç yüz on beş tane e, paralel kenar olacak. Mesela o üç yüz on beş paralel kenardan bir tanesi şu. Belki bir başkası şu. Bir başkası şu. Böyle elle çizmek mümkün değil zaten. üç yüz on beş farklı paralel kenarın hesabını yapmak mümkün kombinasyon vasıtasıyla. Şekilde kaç tane üçgen olduğunu bulun diyor. Şimdi biz burada üçgen oluşturmuyoruz. Öncekilerde üçgen oluşturma vardı. Şimdi mevcutları sayacağız. Tepesi bu olan üçgenler şuradan ya böyle seçilmiştir. Yani şu bir üçgen veya şurada bir üçgen. Ha, demek ki tepe sabitken şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktadan iki nokta seçme işi yapmışız aslında kombinasyon hesabıyla. Bu da yirmi bir farklı şekilde olur. İşte o yirmi bir üçgenden bir tanesi buydu. Efendime söyleyeyim. Bir tanesi de şu belki. Bir başkası şu vesaire vesaire. Yine elle çizmek çok zor olur sınavda. Ama kaç tane olduğunu kombinasyon hesabıyla söylemek mümkün. Şimdi geldik biraz daha garip bir soruya. Şekilde kaç tane kare vardır? Kare çizebilmemiz için bu sefer sadece dikey ve yatay iki tane doğru seçmek yetmeyecek. İki tane. İki tane de böyle seçsek, seçsek şunlar da dik olduğundan şu kare olmaz. Çünkü burası A birim, burası da A birim olacak şekilde seçmem gerekiyor. A birim, A birim. Yani iki birim yukarıdan seçiyorsam iki birim yandan. üç birim yukarıdan seçiyorsam üç birim yandan seçeceğim. İlk önce burada bakıyorum ki şurası dört birim, şurası da beş birim. dört çarpı beşlik bir dikdörtgen var. Bu dört çarpı beşin içinde bir çarpı birlik, iki çarpı ikilik, üç çarpı üçlük ve dört çarpı dörtlük kareler vardır. beş çarpı beş yok. En küçük boyu dört olduğu için dört çarpı dörde kadar var. Şimdi bir çarpı birleri hesaplayayım ben. Şuradan bir birim seçeceğim. Ya bunu seçerim, ya da bunu seçerim, ya bunu, ya bunu. Kaç tane bir birimlik seçme hakkım var? dört farklı seçeneğim var. dört çarpı. Şimdi ona kardeş seçeceğiz. Yani şöyle seçeceğiz. Yani şunu seçmişsem, şunu da seçtiğimde işte bir tane kare oluştu. Ben şimdi ya bu bir birimlik parçayı seçerim, ya bunu seçerim, ya bunu, ya bunu, ya bunu. Yani beş tane seçeneğim var. dört kere beş, yirmi tane bir birim karelik. Yani bir çarpı birlik e, karemiz var. Şimdi iki çarpı ikilikleri seçiyorum.
iki birim soldan, iki birim sağdan. iki birim ya şunu seçerim, ya şunu seçerim, ya bunu seçerim. Kaç tane iki birimlik parça seçebildim? üç tane. Çarpı. Şuradan iki birim seçiyorum. Ya bu, ya şu iki etti. üç etti. dört. Burada da dört durum var. üç kere dört. on iki. Aslında belli bir sistemde kendi kendine geliyor dikkat edilirse. Geldim üç çarpı üçlüklere. üç çarpı üçlüklere geldim. üç birim seçeceğim buradan. Ya şu üç birimlik uzunluğu ya da şu üç birimlik uzunluğu alırım. Başka üç birimlik uzunluk yok. iki tane var yani burada. iki tane var. iki çarpı. Şuradan üç. Bir tane daha üç var. Bir tane daha üç. üç tane var yani üç. Şunu demek istiyordum zaten ben. dört bir azalmış üç. Bir azalmış iki. beş bir azalmış dört. Yani gerçekten bu da bir çarpı iki olacak. Bakacağız biz şimdi ona. altı, iki. Topla gel diyor burayı. Şurayı bir toplayalım. Şurada bir hareket oldu. on iki. Şurayı toplarsak yirmi vardı burada. otuz iki. otuz sekiz, kırk. kırk tane böyle kare oluşabiliyor. Gerçekten dört çarpı dörtlüğü göstereyim. Şuradan dört birimlik seçebileceğim uzaklık şu. Bir tane dört çarpı dört var. Buradan seçebileceğim